Ahu Tuğba olağanüstü şovuna her türlü katkıda bulunacak hayranlarının telefonunu bekliyor. Yetenekleriyle Ahu Tuğba Show'da yer almak isteyenler 0900 912 1940'ı hemen arayın. Ahu Tuğba sizi bekliyor. 0900 912 1940.
Geliyorum.
Fenerbahçe Adana Demirspor maçı cumartesi canlı yayında Show TV'de. Zor günleri aşmak isteyen Fenerbahçe ligin formda takımlarından Adana Demirspor karşısında. Bu maç öncesinde 18.30'da canlı yayın başlama vuruşu ekranlarınıza gelecek. Başlama vuruşunda maç öncesi röportajlar ve ilginç görüntüler yayınlanacak. Fenerbahçe Adana Demirspor maçı ise 19'dan itibaren yine Show TV'de. Cumartesinin futbol keyfini Show TV'de yaşayacaksınız.
Gerçekleri çok özel izlediğiniz program bu haftada sürprizlerle dolu olarak karşınızda. Burak Kut'tan genç kızlara evlilik mesajı var. Harika Avcı hakkında çıkan dedikodulara ateş püskürüyor. Safiye Soyman özel hayatındaki sırları ilk kez açıklıyor. Yüksel Uzel'in 23 kişilik ailesini çok özelde tanıyacaksınız. Politikadan sosyete ve eğlence dünyasına kim kiminle nerede nasıl? Yarın akşam çok özel programı sakın kaçırmayın.
Eğlence programı yalnızca izlenmez, kalkıp oynanır da. Vur patlasın çal oynasın sizlerin gönlünde böyle taht kurdu. Bomba gibi konuklarla yeni dönemde yine sizinleyiz. Kıpır kıpır danslarıyla eğlencenin bine bin para. Bütün yıldızlar hiç görmediğiniz kadar yakın farklı deli dolu. Vur patlasın çal oynasın. Hem dinleyin hem izleyin hem de kalkıp oynayın.